Göklerde ve yerde olanların tümü Allah'ı tesbih eder. Mülk O'nundur. Hamd da O'nundur. O her şeye güç yetirendir. Sizi yaratan O'dur. Buna rağmen sizden kiminiz kafirdir, kiminiz mümin. Allah yaptıklarınızı görendir. Gökleri ve yeri hak olmak üzere yarattı ve size düzenli bir biçim verdi. Suretlerinizi de güzel yaptı. Dönüş O'nadır. Göklerde ve yerde olanların tümünü bilir. Sizin saklı tuttuklarınızı da, açığa vurduklarınızı da bilir. Allah, sinelerin özünde saklı duranı bilendir. Bundan önce inkar edenlerin haberi size gelmedi mi? İşte onlar işlerinin vebalini tattılar. Onlara acı bir azap vardır. Bu, kendilerine apaçık belgelerle elçiler geldiği halde, bizi bir beşer mi hidayete ulaştıracak demeleri ve bu yüzden inkar edip saparak yüz çevirmeleri nedeniyledir. Allah da hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını gösterdi. Allah ganidir, hamittir. İnkar edenler kesin olarak diriltilmeyeceklerini öne sürdüler. De ki, hayır, Rabbim adına andolsun. Siz muhakkak diriltileceksiniz. Sonra mutlaka yaptıklarınız size haber verilecektir. Bu da Allah'a göre oldukça kolaydır. Şu halde Allah'a, O'nun Resulüne ve indirdiğimiz Kur'an'a iman edin. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Sizi toplanma günü için bir arada toplayacağı gün, işte bu aldanma günüdür. Kim Allah'a iman edip salih bir amelde bulunursa, Allah onun kötülüklerini örter ve içinde ebedi kalıcılar olmak üzere altından ırmaklar akan cennetlere sokar. İşte büyük mutluluk ve kurtuluş budur. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, onlar da içinde sürekli kalıcılar olmak üzere ateşin halkıdırlar. Ne kötü bir dönüş yeridir o.
Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet hiç kimseye isabet etmez. Kim Allah'a iman ederse onun kalbini hidayete yöneltir. Allah her şeyi bilendir. Allah'a itaat edin ve Resul'e de itaat edin. Şayet yüz çevirecek olursanız artık elçimiz üzerine düşen yalnızca apaçık bir tebliğdir. Allah, ondan başka ilah yoktur. Öyleyse müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Ey iman edenler! Gerçek şu ki, sizin eşlerinizden ve çocuklarınızdan bir kısmı sizler için düşmandırlar. Şu halde onlardan sakının. Yine de affeder, hoş görür ve bağışlarsanız, artık elbette Allah bağışlayandır, esirgiyendir. Mallarınız ve çocuklarınız sizin için ancak bir fitnedir. Allah'sa büyük ecir onun katında olandır. Öyleyse güç yetirebildiğiniz kadar Allah'tan korkup sakının. Dinleyin ve itaat edin. Kendi nefsinize en büyük yarar olmak üzere infakta bulunun. Kim nefsinin bencil tutkularından korunursa, işte onlar kurtuluş bulanlardır. Eğer Allah'a güzel bir borç verecek olursanız, onu sizin için kat kat arttırır ve sizi bağışlar. Allah, şükrü kabul edip çok ihsan edendir. Cezayı vermekte acele etmeyendir. Gaybı da, müşahede edilebileni de bilen, üstün ve güçlü, hüküm ve hikmet sahibidir.